Merhabalar herkese, ben Arda. Bugün Endemik Yayınları trigonometri fasikülünden sinüs kosinüs teoremleri, sinüs alan formülü testlerinden test bir dokuzuncu soruyu çözeceğiz. Bu da sinüs teoremi ile ilgili bir soru. A B C D dörtgen, B A D açısı kırk derece, A D B açısı seksen derece ve B D C açısı on derece, aynı zamanda da B C D açısı yüz kırk derece ve A D altı birimse D C kaç birimdir? Şimdi soru görene kolay, görmeyene çok zor bir soru gibi. Önce eksik açıları tamamlayarak başlayalım. kırk derece ve seksen derece verilmişse buranın yüz seksene tamamlanması için altmış derece gerekir bize. Aynı şekilde burada da yüz elli derece verildiyse yüz seksen dereceye tamamlanması için buranın otuz derece olması gerekir. Şimdi burada sinüs teoremi kullanacağız. altmış derece ve kırk derece için sinüs teoremi kullanırsak, çünkü D C'ye geçmemiz gerekiyor biliyoruz ki. Yani ben bu kenarı bulursam D C ile ilgili olabilir ve burada da işte sinüs teoremi gibi bir şey kullanırsam yine aynı şekilde bulabilirim. Evet, yapalım. altı bölü sin altmış eşittir neymiş? Buraya x dersek buraya da y diyelim. Çünkü D C'yi soruyor zaten bize. X bölü ne çıktı? Sinüs kırk çıktı. Şimdi sin altmışın biz kök üç bölü iki olduğunu biliyoruz. iki buraya çarpım olarak gidiyor. Ama kök üçe böldüğümüz zaman burası da iki kök üç çıktı. Kök üç de buradan götürdü. Ne oldu? dört kök üç elde ettik sol tarafta. dört kök üç neye eşitmiş? X bölü sinüs kırka eşitmiş. Bunu buraya çarpım atmayayım şu ana kadar. İşimize yarayacak. Şimdi diğer tarafta sinüs teoremi yapalım. İstediğimiz kenar ve x arasında ne diyebiliriz? Y bölü sinüs otuz eşittir x bölü sinüs yüz kırk. Sinüs yüz kırk da bize şurada yardımcı oluyor. Biliyoruz ki bütünleyen açıların sinüsleri birbirine eşitti. Yani sinüs yüz kırk sinüs kırka eşittir. Bu da bize bilmediğimiz sinüs değerlerini kullanarak güzel bir şekilde çözüm yapmamızı sağlıyor. Bu yüzden sinüs yüz kırka ben buraya sinüs kırk da yazabilirim. Sinüs otuzun bir bölü iki olduğunu bildiğimiz için iki buraya çarpım olarak gider. iki y eşittir x bölü sin kırkmış. X bölü sin kırkın ben zaten dört kök üç olduğunu biliyorum. Yani iki y aslında neye eşitmiş? dört kök üçe eşitmiş. Dolayısıyla y de iki kök üçe eşit olur. İstediğimiz birimdi zaten bu da. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan.